Merhabalar. Nesilden Nesile Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bugün size balkabağı çorbası yaptım. Zerdeçallı, şifalı balkabağı çorbası. Bol vitaminli, tam da mevsimindeyiz şu anda. Kış aylarının en sevilen çorbası. Evet, balkabağı çorbamız için tenceremize önce 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağımı koyuyorum. Şöyle yarım yemek kaşığı tereyağımı ilave ediyorum yağıma. Bir adet soğanım var, iri iri doğradım. 2 diş sarımsağım var, onu da iri doğradım. Bir adet havucum var, iri doğranmış. Yine iri doğranmış bir adet patatesim var. Malzemelerimi böyle iri iri doğradım çünkü en son hepsini blenderdan geçireceğim için. Şöyle bir tur çeviriyorum ve 350-400 gram kadar bal kabaklarımı da yıkadım, böyle iri doğradım arkadaşlar. Şöyle bir iki çeviriyorum. Tam mevsimi biliyorsunuz bal kabağı. Bol vitaminli, çok besleyici, sağlıklı ve aynı zamanda çok kolay bir çorba yapıyoruz. Hepsini bakın sırayla attım. Şimdi üzerine 3-4 su bardağı su ilave edeceğim. Evet, 3-4 su bardağı sıcak su ilave ediyorum kettle'dan ve kapağını kapatacağım. Yaklaşık 20-25 dakika kaynayarak bu sebzelerimizin yumuşamasını bekleyeceğiz. 25 dakikadır böyle kaynadı ve sebzelerimiz, kabaklarımız bakıyorum yumuşadılar. Şimdi blenderlıyorum.
Evet, blenderladım. Şimdi içine yarım çay kaşığı zerdeçal katıyorum. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber katıyorum. Ve karıştırıyorum. Tuzunu ilave ediyorum. Ve şimdi bir küçük su bardağı sütümü ilave ediyorum. Sütüm oda sıcaklığında. Evet. Sütümü yavaş yavaş ilave ettim. Ve çorbamız hazır. Evet, bol vitaminli balkabağı çorbamız, lif kaynağı, sağlıklı, çok faydalı, hazır. Tabağımıza alıyoruz. Evet, tabağımıza alıyoruz. Rengi de çok güzel oldu. Bakın, kıvamı da çok güzel oldu. Üzerine çok az severseniz dereotu atabilirsiniz. Çünkü yakışıyor. Çorbamız hazır. Balkabağı çorbamız bu şekilde arkadaşlar. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Bugünlük de bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basabilirsiniz. Eğer sizinle bu videoda ilk kez karşılaştıysak bundan sonraki videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yine güzel, değişik, pratik tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.